Evet değerli dostlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Mersin Silifke dağlarından, yani Toros eteklerinden toplattırdığımız defne tohumlarımız elimize ulaştı. Bir miktarını fidan, yani defne fidanları yapmak için kullanacağım. Bir miktarını da kendimize evde kullanmak üzere tohum yağı yapmak üzere şu anda görüyorsunuz. Tohumlarımızı kazana koyduk. Bu tam 10 saat kaynayacak ve kaynadıktan sonra tohumdaki yağlar suyun yüzeyine çıkacak ve daha sonra da bu yağı üzerinden alacağız. Bunun yağıyla defnenin yaprak yağını birleştirdiğimizde ikisinin de içerisinde kas gevşetici ve ağrı kesici özelliği olduğu için özellikle eklem ağrıları, kas ağrıları ve insan bünyesinde müthiş bir rahatlamaya sebep olduğu için kendime özel kullanacağım. Çalışmalara devam. Yani evde de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sadece fabrikada değil.